Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle beraber kağıttan paket açılımı videomuzun ikinci bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün zamanım boşa gider falan demedim. Bir sürü sizin için paketler yaptım. O zaman gelin beraber bunlardan 3 tanesini seçelim ve beraber açmaya başlayalım. Evet, yeni olarak burada yeni bir emoji paketi yaptım. Cupcake. Bu emoji eskiden vardı. Burada yeni bir emojim var. Puzzle yaptım arkadaşlar. Bunları birleştirdiğimde bir tane tam puzzle olacak. Burada çok arada görünen minimal eşya koleksiyonu var. Yani minimal eşya dünyası. Araba paketi yaptım arkadaşlar. Bunun içinde iki tane araba var. Yine burada bir tane puzzle. Ve dünya tarihinde görülmemiş bir ilki yaptım arkadaşlar. Paranormal olaylar aleti. Bunun içinde tam iki tane paranormal olay aletimiz var. Ve bunlarla bir günde gerçek bir seri gelebilir. Bunun içinde paranormal olaylar için aletler var. Burada dikkat yazıyor zaten. Kesme yeri koymuşum. Burada yine eskiden kalma toy box'umuz var. Brawl Stars'ımız var. Puzzle'larımız var ve öyle. O zaman gelin hadi beraber açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle buradaki emoji paketini çok canım açmak istedi. Bu emoji paketini açacağım. Sonra burada kağıt diye bir şey var. Kağıt havlu gibi. O yüzden bunu açacağım. İki, son bir tane daha seçelim. Ve buradaki küçük emoji paketini de açalım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi seçtiğim paketleri sadece buraya topladım. O zaman gelin ilk önce şu küçük emoji paketimizden başlayalım. Evet, o zaman hemen hızlıca açalım arkadaşlar emoji paketimizi. Evet arkadaşlar, içinden bu şekilde gülen bir emoji çıktı. Burada da enderliği yazacak arkadaşlar. Enderliği de endermiş, yani klasik herkese çıkabiliyormuş. Bu şekilde enderliği ile beraber bunları saklayacağıma emin olabilirsiniz. Şimdi de arkadaşlar buradaki emoji paketini açalım. Emojiden <laughs> gidiyoruz. Hadi hayırlısı. Enderliği çıkması lazım. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu seferle mutlu değil de üzgün bir emojimiz çıktı ve bunun da hemen enderliği çıktı. Enderliğine de bakalım. Enderliği de arkadaşlar rare'mış. Yani rare demek ender demek. Bazılarına ender yazmışım, bazılarına rare yazmışım. Kusura bakmayın. O zaman hadi gelin son paketimizi de açalım. Evet arkadaşlar, son paketimiz olan kağıt havlu paketimizi de elime aldım. O zaman hadi şimdi bunu gelin beraber açalım.
Bu arada israfı önlemek amacıyla bunları tekrar kullanıyorum. O yüzden de bu şekilde güzel açmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle kağıt havludan önce bunda da Rare yazıyor. Nedense bunların çoğu arkadaşlar endermiş. Yani çoğu ender şeyler çıktı. Şimdi hemen kağıt havlumuza bakalım. Dım dım dırım dım dırım dım dans. Evet arkadaşlar, çok güzel yapamadım. Bu şekilde gördüğünüz gibi kağıt havlu mavimsi mavimtrak bir rengi var. Bunu da hemen kenara koyalım. Evet arkadaşlar, bugün bizlere açtığımız paketlerden bunlar çıktı. Bunlar da paketlerimiz arkadaşlar. Bu kadar dağlar kadar paketimiz de sonraya kaldı. Tabii ben her seferinde yenilediğim için paketleri sadece bunlar değil, daha bir sürü daha paketler olacak. Evet arkadaşlar, inşallah videomu beğenmişsinizdir. Bunları size yapmak için gerçekten çok emek verdim. Çok uğraştım ama bence değdi. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Yeni gelecek videolarımdan ise ilk siz haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki zil tuşuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.